Ay Kıvılcım, inanmıyorum sana ya. Tam da sıra sana gelmişken hoca nasıl da sözlüğü bırakıp derse geçti anlamadım yani.
Diyorum ya kızım, bugünlerde şansım yerinde. Yerinde yerinde olmasına da bak, Ozan hala Selin'in yanında.
Evet Kıvılcım ya, neden Ozan'la bir şeyler yapmıyorsunuz?
Bilmem, bugün hiç konuşmadı. Galiba ilişkimizi Selin'e belli etmek istemiyor. Yani şimdilik. Yoksa ben istemez miyim yanıma gelsin? Böyle bir şeyler yapalım okul çıkışında.
Selin.
Hı?
Ben Kıvılcım'ın yanına gidiyorum.
Ne? Ozan? A Ozan nasıl yani Kıvılcım'ın yanına?
Bilmem. Belki çıkışta bir şeyler yapmak ister.
Ne? Ozan çabuk buraya gel. Ozan son kez uyarıyorum.
Kıvılcım.
Efendim canım.
Çıkışta bir şeyler yapmak ister misin?
Bilmem. Ama neden olmasın ki?
Allah Allah ya. Ne oldu bu çocuğa böyle?
Ya Leyla, görüyorsun değil mi Ozan'ın yaptığını?
Ya Selin, sinirlenme bu kadar. Ya neden böyle davrandığını biliyorsun.
Ya nedeni niçini beni ilgilendirmez Leyla. Ozan'ın yüzünü bir daha görmek istemiyorum.
Selin, çocukluk yapmayı bırak. E, Ozan'ın hiçbir suçu yok. Hepsi Toka yüzünden.
Ya tabii sen şimdi böyle rahat konuşabiliyorsun. Acaba Ozan yerine Erdem gidip Kıvılcım'a sırnaşsaydı böyle olabilecek miydin?
Ben hiç öyle bir şey yapar mıyım?
Yani. Sonuçta kendi isteğiyle yapmıyor, Toka yüzünden.
Kıvılcım, nereye gitmek istersin? Şöyle sahil kenarında el ele güzel bir yürüyüş mü? Yoksa sinemaya gitmek mi?
Ay fark etmez hayatım, ikisi de olur ya.
Aa, Kıvılcım, Ozan sana resmen çıkma teklif etti.
Evet. Herhalde kızım.
Güzelliğim meydanda. Ben de bu güzellik, bu çekicilik varken Ozan değil, okuldaki bütün erkeklerin etrafında pervane olması lazım.
Bir kere ben senin kadar duygusal davranmazdım böyle bir konuda. Yani mantığımı kullanıp olayın sebebine bakar, hoşgörü gösterirdim.
Ya tabii.
Erdem, nereye?
Kıvılcım'ın yanına.
Ne? Ay ne demek Kıvılcım'ın yanına?
Kıvılcım'ı çok beğeniyorum Leyla. Gidip çıkma teklif edeceğim.
Ya Erdem dur!
Aa Leyla, çocukluk yapıyorsun ama niye böyle yapıyorsun ki? Hem her şey Toka'nın sihiri yüzünden ya, mantıklı olsana biraz.
Of ya!
Kıvılcım bugün çok güzelsin.
Kıvılcım saçların
Çok şekersin Kıvılcım.
Kıvılcım benimle çıkar mısın?
Gözlerin çok güzel Kıvılcım.
Kıvılcım. Benimle çıkar mısın Kıvılcım?
Kıvılcım, hayatımı renklendirir misin?
Harikasın Kıvılcım.
Saçların çok güzel Kıvılcım.
Kıvılcım, ha bunu nasıl yaptın? Birdenbire bütün çocuklar peşine düştü.
Ee, insanda cazibe olunca böyle oluyor tabii.
Ay kabul edecek misin çıkma tekliflerini?
Vallahi bilemiyorum canım. Aslına bakarsan ben bu okuldaki erkekler için biraz fazlayım. Tabii güzeller güzeli Kıvılcım'la çıkmak bunlara mı kalmış canım? Hani şöyle bir İsmail Y K falan gelse e, başka olur tabii.
Düşünsene.
İsmail. İsmail. İsmail Y K.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi, can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Kafayı üşütürüm dokunmadıkça. Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Ey anam hepsi can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olurum dokunmadıkça. Bomba! Kızlar burada, acayip parti, gel de durma. Aa! Etekler çok kısa, ne fıstıklar var, gel de bakma. Darbukalar, ziller, çılgın sesler, kıvılır yerler. Kaliteli poplar, çılgın danslar, ateşli kızlar. Bombastik, biz bittik. Vücutlar esnek sanki bir lastik. Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum. Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Of şekerim benim, sizi kıtlarım yerim. Of of yarim yarim, dayanamam yandım bittim. Of şekerim benim, sizi kıtlarım yerim. Of of yarim yarim, dayanamam yandım bittim.
Deli dolu bomba gibi kızlar burada. Canavar hepsi, can ciğer kuzu sarma. Onlara uzaktan bakmak yetmez bana. Deli deli olur dokunmadıkça.
Leyla, o tokayı almamız lazım.
Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum.
Kesinlikle.
Artık tutmayın beni, bum bum geliyorum. Oh şekerim benim, sizi kutlarım yerim.
Ay inanmıyorum ya. Ben İsmail Y K'yla mum ışığında romantik bir yemek yedim.
Yarim yarim, dayanamam yandım.
Ay canım benim çok tatlıydı ya. Ay ama ona da hak vermek lazım canım. Şu güzellik, şu boy poz, şu endam kimde var yani? Ay canım benim ya. Ay rüya gördüm diyeceğim ama daha uyumamıştım bile. Ay neyse canım ben de uyuyayım artık. Yarın hava atacağım. E, yorucu olacak tabii.
Uyumuş galiba.
Ne istiyorsun? Burada uyumaya çalışıyoruz değil mi?
Ee, bir şey istemeyecektik.
Bak o koltuğu geçme, bak bir adım daha atma kötü olur biliyorsun.
Şey, ee, biz İsmail Y K ile akşam yemeğiniz nasıl geçti diye soracaktık.
Anlatmak için odanıza geldiğimde beni kovdunuz ya.
Ay yok canım, olur mu öyle şey? E, bir daha anlatır mısın?
Hadi canım hadi. Yarın bütün okulu anlatacağım zaten. Siz de duyarsanız birilerinden. Yani uykunuz kaçsın diye şu kadarını söylüyorum. Gerçekten harika bir akşam yemeğiydi. Tamam mı?
İyi peki.
Ben de yuttum sanki. Kim bilir hangi şakasını yapmayı planlıyordunuz bana. Şu kapıyı bir kilitleyeyim de ben. Ay, keşke bir de şu efendisinki gibi saçım düz olsaydı ya. Ya çok güzel olurdu ya. Şuraya bak saçak saçak.
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.